Vallahi onun için bilmediğim için bir şey diyemeyeceğim ya.
Un köftesi diğer adıyla kavut dolması, haşıl, omaç, lahana sarma. Başka tanımam.
Bence milli yemeğimiz nedir? Şimdi ben kısırı seviyorum. Ben bu kısır diyebilirim ama milli yemekle pek bir alakası yok ama bilmiyorum. İnan şu an için aklıma gelmedi.
Karnımı doyuran her şey bizim milli yemeğimizdir.
Türk yemeklerimizin hepsi güzeldir. Yani hepsi ayranla yenilebilir.
Milli içkimiz ayran, milli yiyeceğimiz de dönerdir yani.
Milli yemeğimizin tost, hamburger gibi batı sentezinin getirdiği kültür olmadığı muhakkak. Buna kategori olarak et döner denebilir. Çünkü yurt dışında da yaygın bir şekilde ağ bulunmakta. Menemen olabilir. Çünkü Türklere özgü bir icat olduğunu düşünüyoruz bunun da. Yumurtayla soğanı karıştırıp bir yemek yapmak sadece herhalde bizim mantığımıza elverişli bir şeydir.
Sayın Başbakanımız böyle bir cümleyi niye kullandı bilmiyorum ama biz Türklerin milli içkisi ayran değildir. Aslında ayrana içki demek de doğru değildir. Bence milli içeceğimiz çaydır. Çayın yanında zaman zaman değişebilir yiyecekler. Kahvaltı olur, köfte olur, ızgara olur. Ne bileyim, yöresel yemekler olur. Ben mesela mantıyı çok severim. Mantı olabilir. Çay, mantı. Saç kavurma da olabilir. Bilmiyorum, ayranın yanında birçok yiyecek vardır. Ben bunu genellemek istersem ayran ve saç kavurma derim. Bizim milli içeceğimiz ayran, milli yiyeceğimiz ayran derim. Bu da yani.
Yani güveç olabilir, bilmiyorum.
Lahana sarması olabilir.
O lahana sarmasını seviyor arkadaş.
Milli yemeğimiz kuru fasulye, pilav. Çünkü Osmanlı yemeğimiz, yanında ayran.
Milli yemeğimiz görüldüğü gibi pidedir. İçkimiz ise ayrandır.
Milli yemeğimiz hani yöresel yemeklerimiz, lemis hani falan, hani içki olarak da <laughs> su yani, biz rakıdan yani rakı falan bizi bozar, bizim yemeklerimiz su. Şey içeceklerimiz su.
Kuru fasulye.
Milli yememiz, ben Kütahyalıyım. Kütahya'nın milli yemeği mantıdır.
Akçaabat köfte, işte İnegöl köfte, lahmacun.
Milli yemeğimiz ne olur? Milli yemeğimiz pilav mı? Bilmiyorum, ne bileyim.
Milli yemeği nedir? Ne, milli yemeği dönerdir. Kebap, döner, lahmacun.
Ya şimdi milli yemek deyince bu yöreden yöreye değişir. Ya şimdi her yörenin kendine has bir yemek üslubu var. Mesela Gümüşhane'de siron, erişte, tarhana çorbası, işte bu gibi şeyler ama diğer bölgelere gidersen şimdi yani bir milli yemek kültürü yok. Türkiye'de yok öyle bir şey ya. Ben bilmiyorum. Var mı?
Milli içki derken ben bizim aynen dediği gibi bak bizim su ne güzel Allah'ın mübarek suyu.
Siron var, mantı var. Çeşitli dolmalarımız var. Çok, sayamayacağım kadar çok.
Baklava, kuru fasulye, pilav, makarna, çorba.
Bizim milli yemeğimiz bence ekmek, peynir ve tatlı çay. Biz öyle büyüdük.
Sen bir şey söylemek ister misin?
Keloğlan'ın bakın arazi çok fazla. Soğan ek çıkıyor, patlıcan ek çıkıyor. Keloğlan tamamen vejeteryan. Maşallah Sabiha Gökçen havaalanı gibi. <laughs>
Bilmiyorum. Yine soruyu alabilir miyim? Düşüncem yok.
Anlayamadım. Vallahi bilmiyorum. Bir daha alabilir miyim? Ha, Fransızca bir kelime gibi geliyor ama anlayamadım. Ha, anlamını bilmiyorum. Bir de o zaman ben size hece hece alayım. Vallahi hiçbir şey olmadı yani, çıkaramadım.
Hiçbir bilgim yok. Bilmediğim konuda direkt onu derim.
Heh, öyle bir şey ben ilk duyuyorum senden. Hiç. Ben anlamam.
Efendim? Vallahi ben anlamam abi bundan. Votmuş şambur nedir ya? Şimdi bir oyun var, o mudur yoksa? Şut oyunu o mudur? Ben bilmiyorum canım benim. Kusura bakmayın.
Ya efendim? Yok. Vallahi hiçbir bilgim yok. <laughs> Ne bileyim, araba yedek parçası gibi geldi bana yani. Tuhaf bir adı var. Aklıma hiçbir şey gelmedi şahsen. Bir daha söyler misin? Röpteşambur. Ne bileyim, gramer gibi falan tuhaf bir adı var.
Efendim? 4. Vallahi bilmiyorum. Soruyu tekrar alma şansım var mı? Röprafç Amir. Bilmiyorum, bilmiyorum. Yani bu ne, hangi lisan olarak bana soruyorsunuz? İngilizce mi? Türkçe bir kelime değil bu. Türkçe bir kelime değil. Bilmiyorum. Röp, ra, şa, mir. Abi ben bunu tercüme etme şansım yok.
Bu şey geliyor da Türk filmlerinde oluyor işte böyle boğaza fular mular bir şey bağlarlar. Sabah geliyor öyle bir şey. Gecelik gibi bir şey. Gündüzlük gibi bir şey aga.
Ne? Röpte şambur. Röpte şambur. Zenginlerin geceliği. <laughs> Öyle mi?
Efendim abi? Bilmiyorum abi, bilgim yok. Röpte Chamber'la ilgili. Valla Fransızca kökenli bir kelimeymiş gibi geliyor. Yani kulağa öyle oturuyor da yani bir deli saçması da olabilir.
Yelek mi? Yelek şeyler yok mu? Hani bazı abilerin üstünde var, içi sünger dolu, elyaf dolu. Üstüne böyle dikişleri var. Hatta bu Abercrombie ceketler var. Onun, o sistemde bir şey mi acaba?
Anlamadım. Röppe şambır. Yabancı dilim yok.
Neyde Şam'dı? Röpte Şamır. Kardeşim çalıştığımız yerden sorun. O ne oluyor ya? Röpte Şamır. Ne kartacı amına kara. Ben ne bileyim bunun ne oluyor yani? Röpte Şamır ne oluyor? Kesinlikle bu dediğin adam İngiltere kraliyet ailesinden Kleopatra'nın kesin arkadaşıdır. Aklıma gelen şey o.
Nasıl? Valla kardeş ben onu ilk defa <laughs> duydum. Öyle bir şey var mı? Lazımlık mı nedir bu?
Ne? Ulan kardeşim oğlum ya. <laughs> Aziz dediği zaman da ben duydum. <laughs> Telefon bağlantısı kurabiliyoruz.
Röpteşambır şey sabahların üstüne erkeklerin giydiği şey. Sabahları erkeklerin geceliğin üstüne giydiği şey. Yani şöyle hani uzun oluyor ya. Hani uzun sabahlık.
Nasıl? Röpteşam mı? Dostum hiçbir bilgim yok ya valla. Tiyo falan yok mu? <laughs> Tiyo falan yok mu? <laughs> Röpteşambur. Abi ne bileyim böyle şey falan mı ya bu? Ne bileyim elektronik bir şey mi ya röpteşambur böyle flash şudur budur onun gibi bir şeyler falan ama hiç aklıma bir şey gelmedi.
Röpte şambır bu şeyle giydikleri değil mi lan?
Nuri Alço oğlum.
Tamam da oğlum ne lan?
Oğlum Nuri Alço'nun
Ya bu şeyi giydikleri değil mi ya? Bu şey gecelik gibi bir şey röpte şambır. O olsa gerek. Şu erkeklerin giydiği. O olsa gerek. O değil mi? Onun gibi bir şey. Ne?